Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjde sadedinde bizlere şöyle buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Bu hadis-i şerif hepimize müjde olsun. Ona göre de hazırlığımızı yapalım inşallah diye bu hadis-i şerifi sizlerle paylaşmak istedim. Buyuruyorlar ki sevgili Peygamberimiz, İzâ meridal abdu ev sâfera. Bir kul hastalandığı zaman, yani sıhhatini kaybettiği zaman veyahut da sefere çıktığı zaman kütübe lehu, onun için yazılır, yani sevap bakımından yazılır. Mislü mâ kâne ya'melu mukimen sahihan. O kişi hastalandığından sebep bir takım ibadetleri yapmış olduğu ibadetleri yapamıyordu ya, düzenli bir şekilde yapmaya kendini alıştırmış olduğu, ifa etmiş olduğu ibadetleri hastalığı sebebiyle yapamaz oldu ya, İşte Allahu Teala Hazretleri hastalandığı zaman sahihken, yani sıhhati, sağlığı yerindeyken nasıl sevap veriyorsa, hastalandığı zaman yapamıyor dahi olsa, yani kamil manada her zaman yaptığı şekliyle yapamıyor dahi olsa, aynı yaptığı günlerdeki gibi ona sevabını verir buyurdu Peygamber Efendimiz. Bir kişi mukimken bir ibadeti vardı, mutat yapmış olduğu, kendini alıştırmış olduğu ibadetleri vardı. Sefere çıktı, seferin meşakkatinden sebep o ibadetleri yapamadı, istediği şekliyle, her zaman yaptığı şekliyle kamil manada yapamadı. Allah-u Teala Hazretleri mukimken nasıl sevap veriyorsa, o ibadetin karşılığını nasıl veriyorsa, seferdeyken de aynı şekilde Allah-u Teala Hazretleri o sevabı verecektir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne kadar büyük bir müjde. Kardeşlerim, sağlığımız, sıhhatimiz yerindeyken, gücümüz, kuvvetimiz yerindeyken kendimizi Rabbimize adayalım, ibadetlere adayalım, kulluk vazifelerine adayalım. Şu an bu imkan elimizde gençler, bu imkan şu an elimizde. Yarın bir gün ihtiyarlık bizi yakalayacak, sağlık, sıhhat nimeti elimizden gidecek. Yaşlılıkla birlikte şu an yaptığımız şekliyle ibadetleri yapamayacağız. Ama gençliğimizde eğer biz bu ibadetlere yönelirsek, Mevla'nın razı olacağı işlerle kendimizi meşgul edersek, yaşlandığımız zaman da aynı şu gençliğimizde yaptığımız şekliyle Mevla Teala Hazretleri bunların sevabını verecek. Ama biz gençliğimizi boş işlerle geçirirsek, malayaniyle geçirirsek, fuhşiyatla geçirirsek, Rabbimizin istemediği, razı olmadığı, rıza göstermediği işlerle ve yerlerde geçirirsek, o zaman yaşlandığımız zaman ne alacağız kardeşlerim? Mevla'dan nasıl mükafat bekleyeceğiz? Mevla'dan nasıl ecir bekleyeceğiz? Gençlik nimeti çok büyük bir nimet. Rabbim fırsatını bilebilmeyi bizlere nasip eylesin. Sıhhat nimeti çok büyük bir nimet. Rabbim kıymetini bilebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ve Rabbimizin yolunda bu iki büyük nimeti, nimeti tasarruf edebilmeyi, bu iki nimeti Rabbimize adayabilmeyi hepimize nasibi müyesser eylesin.